Dinlerin tasnifi ile alakalı bazı terimler. Bu dersimiz Dinler Tarihi ikinci video. Monoteist, tek tanrılı dinler. Monoteist, tek tanrılı dinler. Politeist, çok tanrılı dinler. Dualist, iki tanrılı dinler. Panteist, doğa tanrıdır inancına sahip dinler. Deist, Tanrı'nın doğayı yaratmıştır ve artık karışmamaktadır inancına sahip dinler. Tüm dinleri yok sayarak sadece Tanrı'nın varlığını kabul eder. Peygamber, vahiy, ahiret, melek inançları yoktur. Agnostik, bilinmezcilik. Tanrı'nın varlığının ya da yokluğunun bilinmemesi. Gnostik, sezgi ya da düşünerek Tanrı'nın kavramının düşüncesi. Kristosentrik, Mesih merkezli dindir. Hristiyanlık gibi. Teosentrik din, tevhid merkezli dindir. İslam gibi. Etnosentrik din, seçilmişlik merkezli dindir. Yahudilerin, İsrailoğulların seçilmişliği kabul etmeleri gibi. Günümüzde inananı bulunmayan Sümerlerin, eski Mısırların, Azteklerin, Mayaların, Hakların dinleri yanında az veya çok inananı bulunan Hinduizm, Ceynizm, Sihizm, Budizm, Taoizm, Konfüçyonizm, Şintoizm, Mecusilik, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet'te dinler tarihi içerisinde yer alan dinler. Dinlerin genel tasnifi. bir. Tek tanrılı dinler, ilahi dinler. Tek tanrıcılığa monoteizm demiştik. Mon.
İki, iki tanrılı dualist dinler, Mecusilik gibi. Üç, çok tanrılı politeist dinler, eski Yunan, Roma ve Mısır dinleri gibi. Dört, tanrı konusunda açık ve net olmayan Budizm dini gibi. Tanrı konusunda da ne vardır? Budizm ve Şintoizm'de bir açıklık yok. Sosyolojik ve tarihi açıdan dinlerin tasnifi. Bir, kurucusu olan dinler, İslam, Yahudilik, Hristiyanlık, Budizm gibi. İkincisi geleneksel dinler, kimin tebliğ ettiği belli olmayan dinlerdir. İlkel dinler, eski Yunan, eski Mısır dinleri gibi. Neymiş? Sosyolojik ve tarihi açıdan dinler ikiye ayrılır. Kurucusu olan dinler, geleneksel dinler. Coğrafi ve tarihi açıdan dinlerin tasnifi. Bir. Orta Doğu veya Sami grubu denilen İslam, Yahudilik, Hristiyanlık gibi. Demek ki Orta Doğu veya Sami grubu neymiş? İslam, Yahudilik ve Hristiyanlık. İki. Hint grubu, Hinduizm, Budizm, Jainizm gibi dinler. Üç. Çin-Japon grubu, Konfüçyüsçülük, Taoizm, Şintoizm gibi dinler. Dört. Afrika grubu dinler.